Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde QNAP'ın ücretsiz yazılımı olan QSYNC Client programı ile bilgisayarımızdaki verileri QNAP veri depolama cihazımıza eşitlemeyi öğreneceğiz. Kullanıcılarımızın bilgisayarlarına QSYNC Client programını indirmemiz ve kurmamız gerekiyor. Bu programı Google'da QSync yazarak arattığınızda en üstte QNAP Utilities sitesinden indirebilirsiniz. Sayfanın ortasına doğru geldiğimizde QSYNC Client uygulamasını görebiliriz. Windows, Mac ve Ubuntu versiyonları var. Ben Windows kullandığım için Windows sürümünü indirip kurdum cihazıma. QSync uygulamasını bilgisayarımda açıyorum. Burada NAS ara seçeneğinden LAN aracılığıyla ve QID aracılığıyla diye iki seçenek var. LAN aracılığıyla LAN ağınızda IP adresi üzerinden cihazı bulur. QID ise MyQNAP Cloud ismiyle bulacaktır. Lokal ağda veri senkronizasyonu yapabileceğiniz gibi uzak bir lokasyondan da veri senkronizasyonu yapabilirsiniz. Uzak bir lokasyondan yapıyorsanız yine MyQNAP Cloud ismiyle veya statik bir WAN IP kullanıyorsanız bu WAN IP adresiyle veri senkronizasyonunu dış bir lokasyondan yapabilirsiniz. Biz burada LAN aracılığıyla yapacağız. Cihazımızı bulduktan sonra cihazı seçip devam ediyorum. Burada bir kullanıcı adı şifre soruyor. Burada admin kullanıcısıyla girebilirim veya oluşturmuş olduğum, sonradan oluşturmuş olduğum bir kullanıcı ismiyle girebilirim. Birden fazla kullanıcınız olabilir. Örneğin 10-15 tane kullanıcınız vardır. Her biri için bir kullanıcı adı ve şifre oluşturmuşsanız QNAP'ta gelip client tarafında da bu kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapabilirsiniz. Ben sonradan oluşturmuş olduğum kullanıcı adı ve şifremle giriyorum. Bu kullanıcı adıyla giriş yaptığım zaman Homes klasöründe bu isimde bir klasör oluşturacak ve verilerimi o klasörün altında QSync isimli bir klasörün altında toplayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde tüm kullanıcılarınızın bilgisayarlarına tek tek QSync uygulamasını kuruyorsunuz ve o kullanıcılar kim ise onların kullanıcı adı ve şifresiyle onların bilgisayarından bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Böylece Homes klasöründe her bir kullanıcı için kendi kullanıcı adıyla bir klasör oluşturuyor ve verilerini onun altında topluyor. Böylece hiçbir kullanıcı verisi birbirine karışmadan anlık olarak QNAP cihazınıza senkron edilmiş oluyor. Kullanıcı bilgilerimi girdikten sonra uygula butonuna basıyorum. Burada varsayılan olarak bir klasör yolu getiriyor. Burada home altında .qsync altında bir klasör yolu gösteriyor bana. Sol tarafta, sağ tarafta ise bilgisayarımdaki klasör yolunu gösteriyor. Dilersen bilgisayarımdaki klasör yolunu değiştirebilirim. Eğer değiştirmez isem Users kısmında ilgili kullanıcı altında QSYNC isimli bir klasör oluşturacaktır ve siz bu klasörün içerisine ne atarsanız gidip QNAP cihazınıza bunu senkron edecektir. Şimdi bu senaryoda varsayılan da yapalım. Bir sonraki senaryomuzda da ekstra olarak buraya nasıl varsayılan klasör dışında klasör ekleyeceğimizi göstereceğim. Varsayılan olarak QSYNC bilgisayarımda oluşturduğu QSYNC klasörünün içerisine ne atarsam onu Homes altında Bilal klasörüne atacaktır şimdi. Bu şekilde son diyorum. Şu anda QNAP'a bağlandı ve verilerimi senkron ediyor. Evet, senkronizasyonu bitirdi şu anda. Şimdi gidip kontrol ettiğim zaman Homes klasörü altında daha önce olmamasına rağmen Bilal isimli bir klasör oluşturmuş ve verilerimi onun içerisine atmış olması gerekiyor. Şimdi verilerimi senkron edip etmediğini görmek için File Station'dan Homes klasörüne bakabilirim. Burada Bilal kullanıcısı ile giriş yaptığım için Bilal isminde bir tane klasör oluşturdu ve bunun içerisine verilerimi atmış oldu. Burada kaç tane kullanıcınız varsa ve siz o kullanıcıların bilgisayarlarına onların kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yaptığınız anda bu şekilde otomatik olarak Homes klasörü altında o kullanıcı isimlerinde klasörler oluşturacak ve verilerini onun içerisine senkron edecektir. Şimdi bakalım Bilal klasörüne giriş yaptığım zaman burada verilerim olması gerekiyor. Burada varsayılanda gizli klasörler kapalıdır. Şurada ayarlar bölümünden tekrar gösteriyorum. Şurada 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar, NAS üzerindeki gizli dosyaları göster seçeneğini aktif etmeniz gerekiyor. Ve böylece gizli olan .qsync klasörünü artık görebiliyorum. Buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi burada verilerimi almış durumda. Bu şekilde arkadaşlar QSYNC üzerinden her bir kullanıcının veri yedeklemesini kendi kullanıcı ismindeki bir klasöre bu şekilde senkron edebiliyorsunuz. Şimdi QSYNC klasörü dışında farklı bir klasöre veya Homes klasörü dışında farklı bir klasöre nasıl veri senkronizasyonu yapacağımızı görelim arkadaşlar. Bunun için QSync Central uygulamasını kullanacağız. QSync Central üzerinden bu ayarlamayı yapacağız. QSync Central uygulamasını açtıktan sonra sol menüde paylaşılan klasörler kısmına geliyorum. Homes klasörü pasif durumdadır. Bunun üzerinde zaten işlem yapamıyorum. Varsayılan klasör olduğu için. Homes klasörü üzerinde kullanıcıların hiçbir yetkisi yoksa dahi veri senkronizasyonu yapabilirler. Örneğin bakın, yetkiler kısmına baktığım zaman Bilal kullanıcısı az önce Homes klasöründe okuma yazma yetkisi olmamasına rağmen QSync yazılımında giriş yaptığım için o kullanıcı isminde bir klasör oluşturdu ve veri yazmasına izin verdi. Ancak Homes klasörü dışında bir klasör kullanacaksanız kullanıcının o klasör üzerinde okuma yazma yetkisi olması gerekiyor. Burayı kapatalım şimdi. Örneğin muhasebe klasörüne diyelim ki muhasebe departmanındaki kişiler veri senkronizasyonu yapacak. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bakın varsayılan da devre dışıdır bu. QSync Central uygulamasını açıyorum. Varsayılan da QSync Central yazılımında Homes klasörü dışında diğer tüm klasörlerde izin yetkisi devre dışıdır. Burada eğer Homes klasörü dışında bir klasörü veri eşitleme klasörü olarak, senkronizasyon klasörü olarak kullanacaksanız onun önündeki tik işaretini seçip izin ver seçeneği için uygula demeniz gerekiyor. Şimdi aktif duruma geçti ancak bununla da bitmiyor. Muhasebe klasörüne veri senkronizasyonu yapacak kullanıcının bu klasör üzerinde okuma yazma yetkisinin de olması gerekiyor. Yetkiyi de buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Yetkilendirme bölümü açıldıktan sonra muhasebe klasörü için ekle, örneğin Bilal kullanıcısına okuma yazma yetkisi verdim, ekledim ve uyguladım. Böylece artık bilgisayarımdaki QSYNC Client yazılımında muhasebe klasörünü bir senkronizasyon klasörü olarak görüp Bilal kullanıcısıyla da buraya da veri yazabileceğim. Burayı kapatıyorum. QSync yazılımımı tekrar açıyorum. Eşleştirilen klasörleri görüntüle kısmına geliyorum. Bakın burada artık ekle butonu geliyor. Ve şimdi ekle dediğim zaman artık yetkilendirmiş olduğum muhasebe klasörü de geliyor. Böylece artık muhasebe klasörüne de bilgisayarımdaki verileri senkron edebileceğim. Buradaki artı butonuna basarak bilgisayarımdan eşitlemek istediğim klasörü seçebilirim. Örneğin bilgisayarımdaki stok isimli klasörü muhasebe klasörüne, QNAP'taki muhasebe klasörüne eşitlemek istiyorum. Tamam butonuna basıyorum. Bana yolu gösterdi ve tamam dedim. Burada gösterilen uyarı şu: İlk defa buraya bir eşitleme olacağından bunun uzun sürebileceğini, veri boyutuna bağlı olarak uzun sürebileceğini söylüyor. Tamam diyorum ve artık klasörümü gördü. Eşitlemeyi başlatıyor şu anda. Şu anda buradan da ana ekrandan da görebiliyorum. Eşitleme devam ediyor. Burada verim ne kadar büyükse ona göre uzun sürecektir. Qnap arayüzünden de görebilirim bu artışı. Örneğin şuradan muhasebe klasörü. Muhasebe klasörü şurada yenile butonuna bastığım zaman bakın veri atmaya başlıyor. Giderek bu artıyor. Muhasebe klasörünün içerisine de girelim. Hatta File Station bölümünü açalım. Muhasebe klasörünün içerisine verilerimi senkron edip etmediğini buradan görebilirim. Bakın burada Muhasebe klasörünün içerisine verilerimi eşitle demiştim. Şu anda verileri atıyor. Ancak buradaki fark şu arkadaşlar. Homes klasöründeki gibi Bilal isminde bir kullanıcı oluşturmadı. Direkt muhasebe klasörünün içerisine verilerimi direkt olarak attı. Tabi bu da eğer ki bütün kullanıcıların verilerini tek bir klasörde topluyorsanız bu dağınık bir veri senkronizasyonuna sebep olabilir. Bu yüzden de her bir kullanıcı için ayrı bir klasör açmanız gerekiyor. Ama Homes klasörünü kullanıyorsanız zaten otomatik olarak o kullanıcı isminde bir klasör açıyor ve o klasörün altında o kullanıcının verilerini topluyor. Aradaki fark bu arkadaşlar. Dilerseniz Homes klasörünü kullanabilirsiniz. İsterseniz de Homes klasörü dışında farklı bir klasöre izin vererek bu klasörü yine kullanabilirsiniz. Ancak burada biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ya her kullanıcı için ayrı bir klasör açacaksınız ya da bütün verileri tek bir klasörde senkron ediyorsanız bu veri dağınıklığına sebep olacaktır. Bunun dışında QSync'te dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var arkadaşlar. O da şurada ayarlar bölümünden eşitleme sırasında NAS üzerindeki hiçbir dosyayı taşımayın seçeneği. Şu seçeneği seçmenizi tavsiye ederim. Buradaki açıklamayı da okursanız bu bilgisayarda depolama alanınızdan tasarruf etmek için bazı dosyalar yerel QSync klasöründen kaldırabilirsiniz. Yerel bilgisayarınızdan silinen dosyalar NAS ile eşitlenmeyecek ve kopyaları NAS üzerinde tutulmaya devam edecektir. Bu seçeneği seçmenizi ve uygula demenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde veri kaybı yaşayabilirsiniz. Bir taraftan veri silerken QNAP'tan da silecek. Çünkü senkron ediyor sürekli olarak. Burada yine QSync üzerinden eşitlenen klasörleri buradan görüntüleyip yönetebilirsiniz. İsterseniz kaldırabilir veya düzenleme bölümünden klasör düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz buradan farklı klasörleri de tanımlayıp ekleyebilirsiniz. Başka buradan şu 3 noktaya tıklarsanız buradan nasıl tamamen kaldırabilir, eşitlemeyi durdurabilir veya eşitlemeyi yeniden başlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde QSync veri eşitleme programıyla verilerimizi QNAP'a nasıl senkron edebileceğimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.